Mesnevi ve Şerhi.
Aziz dinleyenler merhabalar. Mevlana Hazretlerinin Mesnevisinde birinci cildin mütalasına devam ediyoruz sizlerle. En son sekiz yüz elli altıncı beyti okumuştuk ilk ciltten. Hazreti Mevlana hikayenin arasına başka bir iki kıssa alarak hikmetlerini, ibretlerini söylemeye devam ediyordu. Hud aleyhisselam zamanında Ad kavmini helak eden rüzgarın kısa hikayesini anlattı bizlere ki bu kıssa Kur'an-ı Hakim'de de anlatılmaktadır. Hud aleyhisselama inanan insanlar Hud aleyhisselamın etrafına toplanmışlar. Hazret kendisine inanan, yani Allah'a ve peygamberine iman eden insanların etraflarına bir daire çekmiş. Sonra Ad kavminin bulunduğu bölgede korkunç bir rüzgar, fırtına başlamış. O fırtına aynı şehirde yaşadıkları halde Hud aleyhisselama inananları değil, inanmayanları paramparça etmiş. Hud'un çektiği o dairenin sınırlarına gelince rüzgar sakinleşiyormuş. Yani inananla inanmayanı birbirinden rüzgar ayırıyormuş. Hazreti Mevlana buradan hareketle buyuruyor ki bu sekiz yüz elli altıncı beytte, işte böyle diyor, rüzgarın da bir idraki vardır. İnananla inanmayanı ayırır. Kimi helak edeceğini etmeyeceğini Allah'ın izni ve emriyle bilir. Bu meseleye biliyorsunuz Ashab-ı Uhdud'un kıssasından gelmiştik. Ateş müminleri, muvahhidleri yakmıyordu. Müslümanları, muvahhidleri ateşin içine atan Yahudi çıfıt kral şaşırıyordu ateşin neden yakmadığına. Hazreti Mevlana ateşin de Allah'ın ordularından bir ordu olduğunu söylemişti. Sonra mevzu buraya kadar geldi. Şimdi burada Hazreti Mevlana yine bunu anlatmak için İmam Şafii Hazretleri döneminde yaşamış olan tasavvufun büyüklerinden Şeyban-ı Rai adlı bir mutasavvıfın, ehli dilin örneğini veriyor. Aslında diyor Şeyban-ı Rai çobandı, çobanlık yapardı. Cuma vakti gelince şehre inip cuma namazına katılması lazım ya. Cuma vakti gelince sürünün etrafına bir çizgi çekerdi.
Hiçbir koyun o çizgiden dışarı çıkamazdı. Hiçbir kurt da o çizgiden içeri girip koyuna zarar veremezdi. Hazret diyor ki, böylece Allah kurdun parçalamak arzusunu ve koyunun ot yemek isteğini bir erin dairesine bağlamıştı. Evet, biz de en son bahsi buraya kadar getirdikten sonra demiştik ki, hakikat odur ki kişi içindeki bu dünyevi istekleri götürür bir erin, bir insanı kamilin, bir Allah adamının dairesine bağlar. Onun halkasına dahil olur. Böylece onun sohbetinden, sözünden, davranışından ve feyzinden istifadeyle içindeki dünya hırsını ve şehvet ateşini engellemenin çarelerini arar. Şimdi sekiz yüz elli yedinci beyitten itibaren devam ediyorum. Hem çunin badi ecel ba arifan, nerm hoş hem çun nesimi Yusuf an. Kasırganın, fırtınanın Hud aleyhisselamın ümmetine hafiflediği gibi, ecel fırtınası da ariflere Latif ve Yusuf aleyhisselamın gömleğinin kokusunu Yakup aleyhisselama götüren rüzgar gibi hoş ve gönül alıcı olur. Evet, biliyorsunuz bir önceki beyitte fırtınanın, rüzgarın Hud aleyhisselamın ümmetine karşı gayet ağırbaşlı, sükunetli ve bir meltem gibi davrandığını söylemişti Hazreti Mevlana. Kasırganın, fırtınanın Hud aleyhisselamın ümmetine hafiflediği gibi, meltem olduğu gibi, ecel fırtınası da ariflere Yusuf aleyhisselamın gömleğinin kokusu gibi hoş ve latif bir hale gelir. Şimdi bakınız aziz dinleyenler, bugün modern dünyanın en büyük açmazı ölüm korkusudur. Batı insanının da Doğu insanının da bir türlü kavramsallaştıramadığı, içselleştiremediği, gündelik hayatındaki herhangi bir pratik kadar sıradan ve basit algılayamadığı mevzu ölümdür. Ölmek ve bu dünyadan gitmek endişesi, korkusudur. Elbette inanmayan insanların, hakikatin üstünü örtenlerin ölümden korkmaya hakları vardır. Çünkü onlar yok olup gideceklerine inanırlar.
O yüzden bu idrakler içinde, bu varlıklar içinde var olmanın tadını mümkün olduğunca çıkartmanın derdine düşerler. Yani ne kadar çok yaşarlarsa onlar için o kadar büyük bir kârdır. Oysa tevhid ehli müminler ve Müslümanlar bilirler ki ölmek bir son değildir. Ölmek bir başka dünya için yeni bir başlangıçtır. Çocuğun anasının rahminden bu dünyaya doğması gibidir ölmek Müslümanlar için. Yani bu dünyada bizim yaşayışlarımıza, bedenlerimize ve varlıklarımıza göre analarımızın rahmi gibidir. Yani burası bizim için adeta bir yuva gibidir. Burada da belli bir olgunluğa, belli bir gelişime ulaştıktan sonra günü, günü gelince, hak emri tecelli edince bu dünyadan öbür dünyaya geçmiş olacağız. Aslında bu dünya öbür dünya kavramları da bir masa üstünde birbirinden farklı ve uzak noktalara yerleştirilmiş iki ayrı kitap gibi değil. Bunlar tam aksine iç içe geçmiş bir tek kabın içinde bulunan şeyler gibidirler. Dünya ve ahiret birbirinden bıçakla ayrılmış gibi kesik ve kopuk değildir. Çünkü İslam tevhid dinidir. Tevhid hem insanın davranışlarındaki vahdeti, vahdaniyeti birliği görmesi ve göstermesidir. Hem de düşünce dünyasında bir birliğe, bir vahdaniyete, tevhide ulaşması demektir. Biz Müslümanlar, müminler, dünya ile ahireti birbirinden ayrı şeyler olarak kabul etmeyiz. Şöyle düşünelim, annemiz, babamız bu dünyanın içinde varlıklardır. Bizim bu dünyaya doğmamıza onlar vesile olurlar. Bizi anamız karnında taşırken işte bu dünyanın üzerindedir. Sonra biz annemizden bu dünyaya doğarız. Şimdi annemizin bünyesi ayrı, bu dünya ayrı değildir. Bunlar iç içedir. Annemiz bu dünyada olmasaydı biz bu dünyaya doğamazdık. Tıpkı ahiret de böyledir. Ahiret de başka bir alemdir. Orada başka idraklerle, başka bir haletle, efendim başka akıllarla, başka görüşlerle, gözlerle bulunacağız.
Bu dünyadaki gibi bulunmayacağız ama bu dünya ile ahiret birbirinden ayrı değildir. Biz böyle inandığımız için ölüm Müslümanlara bu odadan yandaki odaya geçmek gibidir. Veyahut bu kattan bir üst kata çıkmak gibidir. Bizim için ölüm bu kadar reel, gerçek ve tabii bir şeydir ve biz ölümden korkmayız. Çünkü bir kutsi hadise göre Cenab-ı Hakk'ın en çok sevmediği kulları ölümden korkanlarıdır. Çünkü ölüm Allah'a kavuşmaktır. Allah'a gitmektir. Bütün bu külfetlerden, ızdıraplardan, acılardan, sorumluluklardan, sıkıntılardan, dertlerden, kederlerden, bütün bunlardan kurtulmaktır ölüm. Öyleyse Müslüman insan ölümden niye korksun? Tevhid ehlinin ölümden korkusu olmaz. Ancak böyle söyleyince şöyle de anlaşılmasın. O zaman hep beraber intihar edip ölelim. Böyle bir şey de yok. Çünkü bir hadisi şerifte de Cenab-ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölümü istemeyiniz buyurur. Yani Cenab-ı Hakk'ın size takdir ettiği günden evvel ölüme yeltenmeyiniz. Bu hayatı hak ve adalet üzere, iman ve edep üzere dolu dolu yaşayınız. Ama ölüm vakti geldiğinde de titremeyin. Çünkü inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tanız, Allah'a dönücüyüz. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. İşte bu beyitte Hazreti Mevlana Allah'ın emirlerinden bir emir, işlerinden bir iş olan ecelin, ölümün müminler için, inananlar için bir müjde olduğunu söylüyor. Yakup Aleyhisselam'la Yusuf Aleyhisselam'ın kıssaları Kur'an-ı Hakîm'de anlatılır. İlerleyen beyitlerde, ilerleyen ciltlerde Hazreti Mevlana bunu ayrıntılı olarak işleyecekler. Lakin kısaca bir şimdi bu beyit dolayısıyla hatırlatmakta fayda var. Biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşleri bir kumpasla, bir tezgahla babaları Yakup Aleyhisselam'dan ayırıyorlar, bir kuyuya atıyorlar. İşte orada fincancı kervanları Yusuf'u bir hikayeye göre veyahut köle taşıyan kervanlar Yusuf'u buluyorlar, götürüp satıyorlar vesaire. Bu arada Yusuf kendisinden ayrıldığı için Yakup Aleyhisselam'ın gözleri ve byallat aynahu ibaresine göre, Kur'an'daki ibareye göre gözlerine ak düşüyor ve görmez oluyor. Yıllar sonra Yusuf Mısır'a Maliye Bakanı, Ekonomi Bakanı veyahut kral olduktan sonra Bünyamin'le gömleğini gönderiyor. Yakup Aleyhisselam Yusuf'un gömleğinin kokusunu alınca gözleri açılıyor. Şimdi Hazreti Mevlana diyor ki, ölüm, ecel, işte tevhid ehli için Yusuf'un gömleği gibidir. Hasretle Allah'a kavuşmanın iştiyakıyla bu dünyaya karşı, nefislerine karşı, dünyanın zevklerine ve nimetlerine karşı dış gözleri ve iç gözlerini kör eden insanların gözleri ecelle beraber açılır. Nereye açılır? O sonsuz cennet bahçelerine açılır. Ölüm, tevhid ehli için Yusuf'un gömleğinin kokusudur. Ölüm, tevhid ehli için Hud aleyhisselamın ümmetini muhafaza eden o meltem gibidir, o rüzgar gibidir. Bir bahar esintisi gibidir ölüm inanan insana. Bahar esintisi bağa bahçeye, güle çiçeğe, börtü böceğe neyi yaparsa, ecel de tevhid ehline aynı şeyi yapar. Bahar esintisi bahçeye girdiğinde, Nisan-Mart başında bahçe yeniden yeşillenir, uyanır, filizlenir, toprak kımıldamaya başlar, bitkilerin, ağaçların gövdelerine su yürümeye başlar. İşte ecel, Müslüman insanlara, müminlere, tevhid ehline bunu yapar. Ecel geldi mi, tevhid ehli yeni ve sonsuz bir hayat bulur. sekiz yüz elli yedinci beyitte Hazreti Mevlana bunları söylüyor. Fakat bizim için böyle bir bahar esintisi gibi, Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğinin kokusu gibi olan ecel, kafirler için, münafıklar için, inanmayanlar için, inanmayanlar için büyük bir ızdırap, korkunç bir akıbettir. İnanmayan veyahut hazırlık yapmayan asla ölmeyi istemez. Çünkü ölmek onun için büyük bir azaba dönüşecektir. Ya da ölmek yok olmak gibi gelir ona. Batı dünyasının Hazreti Mevlana'ya ve bizim diğer mutasavvıflarımıza karşı bu son birkaç yüzyılda artan ilgilerinin temelinde Mevlana ve diğer İslam mutasavvıflarının ölüm düşüncesini böyle basit, hatta mübarek, hatta yüce bir şey olarak algılamaları vardır.
Batı felsefesinin de en büyük açmazı ölümdür. Batı tıbbının da, Batı hukukunun da en büyük açmazı ölümdür. Onlar sürekli ölüme çare ararlar. Aradaki farkı görüyor musunuz aziz dinleyenler? Gavur ölüme çare ararken biz ölmeye çare ararız. Bir sonraki beyitte, sekiz yüz elli sekizinci beyitte Hazreti Mevlana ölümün, rüzgarın, ateşin Allah'ın işlerinden bir iş, ordularından bir ordu olduğunu beyan ettikten sonra Ateş İbrahim ra dendan nezet, çun guzidey hak bu ve çuneş gezet. Nemrud'un ateşi İbrahim Aleyhisselam'a diş geçiremedi. Hazreti Halil, Hakk'ın seçkin bir peygamberiydi. Ateş onu nasıl ısıracaktı? Evet, daha evvel de pek çok kereler bundan bahsetmiştik sizlere. Bu kıssayı Kur'an'dan da mütalaa etmiştik. İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrud'un ateşine atmışlardı. Fakat ateş onu yakmamıştı. O çünkü Hakk'ın seçkin bir peygamberiydi. Ateş onu nasıl ısıracaktı? İşte Mevlana Hazretleri bunu söyledikten sonra sekiz yüz elli dokuzuncu beyitte o dışarıdaki ateşi insanın özündeki ateşe getirerek daha reel, pratik ve bizim için daha kolay anlaşılabilecek bir şey söylüyor. Ziyateşi şehvet ne suzet ehli din, bakıyan ra burdita kari zemin. Din ehlini şehvet ateşi yakmaz. Kalanları ise yerin altına ve cehennemin dibine kadar götürür. Din ehli dünyevi hazlar ve nefsani şehvetlerin ateşine yanmazlar. Çünkü onlar bu hususta Allah'ın peygamberi tarafından çizilmiş olan sınırları ihlal etmezler.
Mesnevi ve Şerhi.